Merhaba. Şöyle bakma ama. Ya bakma şöyle. Tamam, kabul ediyorum. Suçluyum. Vereceğin her türlü cezaya da razıyım. Ama böyle bakma bana lütfen.
Bu sefer öyle kolay kurtulamayacaksın. İçeride vereceğim senin cezanı. Gir içeri.
Şevkat, inanmıyorum sana ya. Ya çok güzel olmuş. Da sen bana ceza vermeyecek miydin? Ha, anladım. Bu idam mahkumunun son akşam yemeği değil mi?
Bu birbirine aşık ve yakında evlenecek olan iki insanın sıradan akşam yemeği.
Benim cezalarım böyle olacaksa ben her zaman seni kızdıracak bir şeyler yaparım.
Ha o kadar değil. Yaptığını unutmadım. Ama şimdi onu konuşmayacağız.
Elimde koz var diyorsun yani.
Benim elimdeki tek şey sensin Esin. Sen benim şu hayattaki tek mutluluk kaynağımsın. O kaynak arada saçmalayıp arızaya bağlasa da sana baktığımda kalbimin çırpınışını hiçbir şeye değişmem.
Ben de seninle yaşadığım hiçbir anı hiçbir şeye değişmem.
Yiyelim mi?
Tabii ki ama sen az önce bizim için yakında evlenecek bir çift mi dedin?
Ya evet öyle dedim ama biraz daha beklersek bak yemekler soğuyacak. Gel oturalım hadi. Ya işte öyle. Koruma işini kabul ettim. Buradan alacağım parayla da borcu kapatır hemen evleniriz dedim.
Ya nereden çıktı şimdi bu korumalık işi? Tehlikeli bir şeymiş gibi görünüyor. Benim hiç içime sinmedi Şevkat.
Yavrum bir tehlikesi falan yok. Ya benim sokakta karşıma gelse gönüllü yapacağım iş. Bir de üstüne para veriyorlar düşünsene. Zaten geçici bir iş, bir aylık. Ondan sonra da hemen evleniriz.
Nereden buldun sen bu işi? Gazetedeki iş ilanlarından bulmadığın belli.
Yok. Şimdi ben... Ya ben işte tam seni paralamaya gelirken yolda bir kız gördüm. İki tane oğlan bunu sıkıştırıyor, rahatsız ediyor falan. Hemen çıktım karşılarına. İşte birinin böyle hafifçe böyle kulağını çektim. Öbürünü de böyle sert bir dille uyardım falan filan. Neyse gitti oğlanlar. İşte kız geldi, çok teşekkür ederim falan filan derken babası geldi. Babası da meğer çok zenginmiş. İşte oğlum işte sağ ol, var ol bilmem ne. İşte benim de kızıma dedi koruma arıyordum falan filan. Gel sen benim kızımın koruması ol. Ya dayı yok olmaz, benim dükkan var falan. Olurdu olmazdı derken ben neyse çıktım, tam işte geliyordum. Yolda düşündüm. Dedim oğlum Şevkat yap bu işi. Al dedim paranı. Borcunu öde, nikahını yap. Zaten kabul ettim işi artık, o geçti gitti. Yani sen de şimdi sorun çıkartma lütfen.
Tamam. Sorun çıkartmayacağım. Ama bir şartım var. İlk görüşmeye ben de geleceğim. İçim rahat edecek.
Ya oldu ya. İlkokul çocuğu gibi tut elimden veli toplantısına gider gibi böyle gidelim el ele laf.
Tabii ki elinden tutacağım. Seni çok seviyorum çünkü.
Tamam hadi balığını ye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.